Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Emeklilerin daha iyi maaş alması ve hak ettiği maaşa ulaşması için yapılan çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Emeklilerimizin bu hayat koşullarında hayata tutunmaları için yapılan çabalar devam ediyor. Değerli emekliler, biliyorsunuz bu salgın döneminde emeklilerin ilk önce emeklilerin maaşlarına belli bir katkılar yapılmaya başlandı. Tabii ki bu katkılar, bu destekler devam ediyor. bin beş yüz bandına en düşük maaş ulaşınca bir kez daha söylüyorum değerli emekliler, üstteki maaşlara da destek konusunda ve bu maaşların da daha yukarı çekimi konusunda çok önemli bir mesafe alınıyor. Emeklilerin yaşam koşulları düzeltiliyor ve emekli maaşlarına bu orta derece maaş alan, emekli ortalaması alanında maaş alan emeklilerin maaşları asgari ücret seviyesine çekilecek. İşte böyle olduğu zaman emekli çok daha iyi olacak, çok daha rahatlayacak. Yani emekli hak ettiği maaşa kavuşmuş olacak. Emeklilerin aldıkları maaşlar ve bu maaşlara göre değerli izleyenler, tabii ki yaşam koşulları gerçekten çok zor. Ve bu yüzden emekli maaşlarına bin altı yüz T L maaş alan bir emekliye iki bin T L'ye ulaşan bir, yani iki bin T L maaş almasını sağlayacak dört yüz T L intibak zammı, bin yedi yüz T L alan bir emekliye iki bin T L'ye ulaşmasını sağlayan üç yüz T L'lik bir zam, bin sekiz yüz T L alan bir emekliye iki yüz T L'lik bir artışla evet iki bin T L'lik maaş, bin dokuz yüz T L alan bir emekliye yüz T L'lik artışla iki bin T L'lik maaş, iki bin T L alan bir emekliye iki bin üç yüz yirmi dört T L'lik bir artış, iki bin yüz T L alan bir emekliye iki yüz yirmi dört T L'lik bir artış, iki bin iki yüz T L alan bir emekliye yüz yirmi dört T L'lik bir artış, iki bin üç yüz T L alan bir emekliye de iki bin beş yüz bandında iki yüz T L'lik bir artış. iki bin dört yüz T L alan bir emekliye yüz T L'lik artışla iki bin beş yüz T L'lik maaş. iki bin altı yüz T L alan bir emekliye de iki bin yedi yüz elli bandına yaklaştıracak şekilde yüz elli T L, iki bin yedi yüz T L alan bir emekliye de değerli izleyenler iki bin dokuz yüz bandına iki yüz T L, yüz elli T L arası iki bin sekiz yüz elli, iki bin sekiz yüz sekiz yüz elli civarı da üç bin T L'ye eşitlenecek değerli izleyenler.
Plan bu. Evet, talep bu. Ee, maaşların ücretler seviyesine ulaşmasını sağlamak. Yani hükümetin ana amacı bu. Böyle de seçime girecekler değerli izleyenler. Bu şekilde de seçimde gerekli çabayı gösterecekler ve bu çaba çok yakında. Evet, Mayıs ayı içerisinden itibaren adım atılmaya başlanacak ve emeklilerin maaşlarında çok ama çok yeni bir dönem açılmış olacak. Diyeceksiniz ki kimler alacak bu maaşı? Bu maaşı burada yazdığım maaşlar alacak. Çünkü şimdi memur emeklilerinde de eleştiri alıyordum. Bizden niye bahsetmiyorsun diye. iki bin beş yüz bandın üstündeki maaşlar da sizi ilgilendiriyor. iki bin altı yüz alanınız, iki bin yedi yüz alanınız, iki bin sekiz yüz alanınız, iki bin dokuz yüz alanınız. Bunları da düşünmek gerekiyor değerli izleyenler. Şimdi üç bin T L alanlara gelince, üç bin T L üzerindekilerde yüz yüz elli T L'lik bir orantılı intibak düşünülüyor değerli izleyenler. Bu orantılı intibakla emekliler çok daha iyi bir maaş marjına ulaşacaklar ve hak ettiği zamma ulaşmak için gerçekten önemli bir mesafe kat edecekler. İşte değerli izleyenlerimiz için önemli bir mesafe bu. Değerli izleyenlerimiz için çok önemli bir fırsat bu değerli izleyenler. Maaş maaş bu intibak zammına kavuşmak gerçekten emeklimize iyi gelecek. Düşünebiliyor musunuz? Emekli silsile yoluyla bu zammı almaya başladı. Gerçekten önemli bir zam, mühim bir zam ve umut verici bir zam. Evet değerli izleyenler. Evet değerli izleyenler, ee, şunu söylemek istiyorum. Yeni zam yağmuru diyoruz. Bu yeni zam yağmurunda çok önemli bir mesafe kat edeceğiz. Bu yeni zam yağmurunda maaş maaş intibak zamları için gerçekten emekliye önemli bir nefes aldıracağız. Emeklilerin çok daha iyi koşullara ulaşması ve hak ettiklerini alması yönünde de gerekli çabayı göstereceğiz. Evet değerli izleyenler. EMEKLİLER ve çabayı gösteren değerli izleyenlerim, gerçekten bu zamma kavuşumunuz çok da uzak değil.
Evet değerli arkadaşlar, şunu belirtmek istiyorum. Şunu belirtmek istiyorum ki emeklinin hakkı verilecek. Emekli gerçekten iki bin yirmi yılını çok tatlı ve çok bereketli geçirecek. Evet değerli izleyenler, çok önemli ve gerçekten, e, katkı sunan bir dönemi anlatıyorum. Emeklilerin şimdiye kadar elde edemediği kazanımları şu anda elde ettiği kazanımları anlatıyorum ve gerçekten de mutluyum. Çünkü emekli çabalıyor ve hak ettiği zammı almak için elinden geleni yapıyor. Bu güzel anlayış devam ederse, emeklileri destekleyen bu anlayış devam ederse artık emekliler de ücretler gibi bir maaş portföyüne ulaşacak. Bu inanın çok önemli. Yani böyle olduğu zaman gerçekten her şey çok daha farklı olacak, çok daha değerli olacak değerli izleyenler. Benim isteğim, evet gerçekten benim isteğim, emeklinin hak ettiği zamma ulaşması ve gerçekten bu zamma kavuşması. Yani emeklinin bu yönde çok önemli bir mesafe kat etmesi. Emeklilerimizin maaş maaş yaşadığı bu hak, haklar, maaş maaş aldıkları destekler çok önemli ve önemli olmaya da devam edecek. Şunu belirtmek isterim ki, şunu belirtmek isterim ki emekli, evet emekli bin liraya zam oldu. Ben bin beş yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz alıyorum. Bana niye olmadı diyemeyecek. Yani emeklinin her yönden, her kesimine dokunursanız, her kesiminin sorunlarına dokunursanız ve bunları çözmek için adımlar atarsanız gerçekten önemli bir mesafe alacağız. Ve bu konuda da gerçekten önemli bir mesafe alındığı gibi kuvvetli bir avantaj da elde edeceğiz. Evet değerli izleyenler, şunu belirtmek istiyorum. E, maaş maaş intibak zamları emeklimize gerçekten belli bir ücret dolgunluğu oluşturacak ve güç verecek, kuvvet verecek ve maaşın daha da güçlenmesini sağlayacak. Böyle olduğu için de gerçekten büyük bir mesafe kat etmiş olacağız. Ve önemli bir mesafe kat edeceğiz. Önemli bir avantaj elde edeceğiz. İşte bu çok önemli değerli izleyenler. Emekliler bir, maaşları zamlanacak. Geçen dönemde de promosyonlar zamlandı ve ikramiyelerin de enflasyon bazlı artması gündemde. Böyle gerçekleştiği takdirde emeklinin mutluluğuna diyecek yok. İşte bu haber emeklinin mutlu olması için gerekli. İşte bu haber emekliye gerçekten büyük destek.
Evet değerli izleyenler, evet, yeni maaş ve yeni durumda gerçekten maaşların ve kazanımların değer bulduğu bir dönemde olacağız. Maaş maaş zamlı ve intibak değerindeki maaşlarla çok daha rahat edeceğiz. İnşallah değerli izleyenler, bu haberimde e, sizlere gelecek olan bu intibak hissetmişsinizdir. Hak ettiğinizi alacaksınız. Kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni atmayı da sakın unutmayın. Beni izlemeye devam edin.